Yürekler kabarık, gözlerde damla, Mertleri saygıyla durda selamlar. Yürekler kabarık, gözlerde damla, Mertleri saygıyla durda selamlar. Bir huşu içinde dinle gülbangı, sesleniyor tarih bu ses o yankı. Bir huşu içinde dinle gülbangı, sesleniyor tarih bu ses o yankı. Sen böyle yürürken tuğla sancakla, Türk'ün savaşları geliyor akla. Sen böyle yürürken tuğla sancakla, Türk'ün savaşları geliyor akla.
Osmanlı Devleti'nin iç ve dış siyasetinin temeli öncelikle sosyal adaleti sağlamak, İslami hukuka esasa göre adaleti sağlamak. Adaletten maksat burada halkın, yerel halkın ve vatandaşların güvenliği ve hür olarak güvenli ve ortam çalışmalarını sağlamaktır. Onların bütün özgürlüklerini sağlamak, aynı zamanda siyasi, onların aynı zamanda sosyal, ekonomik, onların sosyal ekonomik haklarını korumaktır. Bunun dışında Osmanlı Devleti dış siyasetinde tekrar barışı izlediğini görüyoruz. Barış ve istikrar sağladığını görüyoruz Osmanlı Devleti'nin. Bunda da izlediği siyaset şudur. Osmanlı Devleti'nin dış siyasetinde seferlerin amacı tamamen fetih değildir. Seferlerin pek çoğu fetih amaçlı yapılmamıştır.
Osmanlı seferlerinin amacı fetih, çoğunlukla fetih değildir ve kalelerin alınmasına ibarettir. Kaleler niye alınır Osmanlı fetihlerinde? Bölgede asayiş ve istikrarı ve güvenliği sağlamak için alınır. Ve buraya garnizonlar yerleştirilir. Ve bu garnizonların görevi burada yerel halkın güvenini kazanmak, burada güvenlik ve asayişi sağlamaktır. Bunun için seferler yapılır. Ve çoğu zaman yapılan seferlerde Osmanlı Devleti zaferler kazanmış olmasına rağmen bu seferlerin sonuçları Osmanlı Devleti'nin stratejik kaleleri elinde bulunmasıyla sona erer yapılan anlaşmalarda ve anlaşmalara göre stratejik yerler, stratejik mevki olan kaleler Osmanlılar'da kalır ve bu bölgenin güvenliği sağlanır. Bu şekilde barış antlaşması imzalanır. Bu imzalanmadığı takdirde savaş devam eder. Yani Osmanlı Devleti savaşını sürdürmekteki amacı ta ki o stratejik mevkilerin, kalelerin fethidir ve orada güvenliğin sağlanmasıdır. Ve garnizonların kurulması güvenliğin sağlanmasıdır. Seferlerin diğer amacı ise Osmanlı Devleti'nin merkezi gücünün otoritesinin gösterilmesidir. Osmanlı seferlerinde hemen hemen her yaz yapılan, bu yaz mevsimine rastlar seferlerin çoğunu, yapılan her yaz yapılan bu seferlerde Osmanlı Devleti sefer sırasında ordusuyla, bilhassa bu modern ordusuyla halkın güvenini kazanır, terörist grupların, teröre yönelen grupların faaliyetlerini önler ve onların gücünü kırar. Aynı zamanda sınırlardaki diğer yabancı ülkelerin ordularına karşı büyük bir gösteri olur bu. Yani kuvvet gösterisi olur bir netice bu suretle. Bu yapılırken aynı zamanda bu seferler yapıcıdır. Yani hem barışı sağlamak amacıyla terör faaliyetlerine yönelen gruplara bir gösteri olmak, aynı zamanda sınırdaki kuvvetlere bir gösteri olmaktan ileri olarak bu seferler aynı zamanda o bölgede Yapım onarım işlerini de halleder. Osmanlı Devleti'nin ayrıcalığı ve ortaya koyduğu orijinalliği şundan kaynaklanıyor. Osmanlı Devleti İslam hukukuna ek olarak bu eyaletlerde, fethettiği eyaletlerde halkın sosyal, ekonomik güvencesini ve özgürlüğünü sağlamak amacıyla kanunlar yaptı. Ve bu kanunlar her coğrafi bölgenin iklim yapısına ve her coğrafi bölgenin doğal yapısına göre düzenlenmişti. Yani hangi bölgelerde hangi ürünler alınmaktadır? Hangi bölgelerde hangi ticaret merkezleri faaliyettedir? Hangi bölgelerde hangi madenler işletilmektedir? Bütün bunlara göre ayrı ayrı her bölgeye göre, her topluma göre kanun yaptı Osmanlı Devleti. Osmanlı ordusunun bütün bu siyasi seferler için veyahut da siyasi politika için ve aynı zamanda sosyal, hukuki, ekonomik politika için önemi çok büyük. Osmanlı Devleti bütün bunları, bütün bu diplomasileri, bütün bu politikaları Osmanlı ordusunun gücüyle koruyabilmiştir. Onun için ordu çok önemli Osmanlı Devleti için.